Nedim Şener, Kürtlerin duygu kırılması değil, terörsüz Türkiye sürecini bozamayan P K K, DEM'lilerin hayal kırıklığı var. Provokasyonlarıyla Suriye üzerinden terörsüz Türkiye, terörsüz bölge sürecini bozamayan P K K, DEM ile ortak hareket eden, P K K terör örgütü ile mücadele için gerekli tezkereye T B M M'de hayır oyu veren C H P'li Özgür Özel de gelişmeleri endişe ile takip ediyoruz diyerek aynı koroya katıldı. A B D, P K K, S D G'yi satınca, Siyonist İsrail'den de bekledikleri destek gelmeyince sahipsiz hisseden P K K, DEM yöneticileri, A B D ve İsrail'e veya yardıma gelmeyen Avrupa ülkelerine sitem edeceklerine Türkiye'ye karşı duygusal kırılma ve duygusal kopuş başlıklı açıklamalar yapıyor. P K K, DEM'in provokasyonları. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde değil de P K K, S D G'nin Haseke sözde yerel yöneticisi gibi açıklamalar yapan Bakırhan ve P K K, DEM yöneticileri, Suriye'de terör örgütünün hızla alan kaybetmesinden sonra Türkiye içinde kaos çıkarmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Provokasyon girişimleri kendi seçmenlerinde bile karşılık bulamayan P K K, DEM yöneticilerinin yürüyüş çağrıları eylemlere dönüşürken, iş Diyarbakır'da emniyet güçlerine el yapımı patlayıcıyla saldırıya kadar geldi. Tuncer Bakırhan ve P K K, DEM Parti yöneticileri çağrıları ile sadece fiziken provokasyon girişimlerinde bulunmuyor, duygusal yönden bölücülük yapmaya çalışıyorlar. Suriye P K K'sı S D G'nin yüzde otuz üçünü işgal ettiği Suriye topraklarının yüzde doksanını altı Ocak'tan itibaren hızla kaybetmesiyle P K K, DEM yönetimi adeta şoka girdi. P K K talimatıyla eylem çağrılarına sokakta destek bulamayınca duygusal yönden açıklamalarla durumu kurtarmaya çalışıyorlar. Bakırhan'ın dilinin altındaki bakla. Tuncer Bakırhan bir internet sitesine yazdığı yazıda şöyle dedi, günlerdir sınır bölgelerindeyim. Kürtlerin gözlerinde hayatımda hiç olmadığı kadar derin kırılmalara şahit oldum. Bu bir sitem değil, bir halkın vicdanında büyüyen tarihi kırılmadır. Kırılma derinlerde ve görmezden gelindikçe sessizce ve öfkeyle büyüyor. Şimdi bu duygu kırılmasını giderecek olan devlettir, medyadır, siyaset kurumudur. Türkiye-Kürt ilişkileri bu duygu kırılmasının altında ezilirse yarınlar için nasıl bir umut inşa edebiliriz? Kürtlerin acısının Türklerin zaferi olarak sunulduğu bir zeminde nasıl bir kardeşlik kurulabilir? Bu soruları milyonlar adına soruyorum. P K K, Demli Bakırhan, Suriye'deki olaylara bağlı olarak duygu sömürüsü üzerinden açıklamaları sonrası dilinin altından baklayı da şöyle çıkarmış, haliyle şunu açık şekilde ifade ediyoruz, Türkiye, Suriye'de Hışey'nin değil, Suriye halklarının müttefiki olmalı.
Her halka, her inanca aynı gözle bakmalı. Kürtlere düşmanlık, Hışiye ve Selefilere ayrıcalık kabul edilemez. Türkiye artık bu Rojava fobisinden kurtulmalı. Suriye'deki gerilim ve çatışmalarda taraf değil, yapıcı bir güç olmalı. Çözüme katkı sunmalı. Daha önce de defaatle belirttik, Türkiye artık gerçek anlamda Kürtlerin de devleti olmalı. Yalan ve çarpıtma. Bu kadar yalan, bu kadar dezenformasyon, bu kadar duygu sömürüsü, bu kadar çarpıtma, bu kadar çaresizlik, bu kadar siyasetsizlik ancak bir terör örgütünün sözcülüğünü yapanlarda olur. Tıpkı sözcülüğünü yaptıkları P K K terör örgütü söylemi gibi, P K K terör örgütü ile Suriye kolu Y P G, S D Kürtlerin temsilcisi olarak tanımlıyor. Aynı şeyi Türkiye'de de yapıyorlar, sanki Türkiye Cumhuriyeti, Kürtlerin de devleti değilmiş gibi bölücü bir dil kullanıyorlar. Suriye'de ise iki milyon Kürt yaşıyor ve içinde Arapların da olduğu P K K, S D G ise en fazla yirmi bin örgüt mensubundan oluşuyor. Türkiye'de diğer partilere oy veren Kürtlerin sayısı çok daha fazlayken P K K, DEM'in kendisini Kürtlerin tek temsilcisi olarak görmesi gibi bir durum. Oysa ne P K K, S D G Suriye'de, ne P K K, DEM Türkiye'de söylemleriyle Kürtleri temsil etmez, sadece P K K terör örgütünü temsil eder. A B D'nin taktiği, kullan at. Ayrıca, P K K, DEM'liler, duygusal kopuş ya da duygusal kırılma yaşıyorlarsa bunu Türkiye'ye karşı değil, olsa olsa Suriye'deki terör yapılanmasının arkasından desteğini çeken A B D'ye, Suriye ordusunun operasyonuna karşı beklediği desteği vermeyen Siyonist İsrail'e, yıllarca her türlü bölücü faaliyetini örtülü ve açık destekleyen Fransa, Almanya, İngiltere gibi Avrupa ülkelerine, kadim destekçisi Rusya ve İran'a karşı yaşamalılar. A B D Başkanı Trump, daha geçen hafta P K K, P Y D, Y P G'nin petrol ve para için kullandıklarını şöyle ifade etti. Kürtlere muazzam miktarlarda para ödendi, petrol ve başka şeyler verildi. Bunu onlar bizim için değil, kendileri için yapıyorlardı. Ardından Donald Trump'ın ilk başkanlık döneminde A B D'nin Suriye özel temsilciliği ve A B D'nin Ankara Büyükelçiliği görevlerini yürüten James Jeffrey'nin şu sözleri basına yansıdı: Obama yönetiminden bu yana Kürtlere hiçbir zaman, zamanla bir Kürt bölgesini destekleyeceğimizi veya onları IŞİD, Esad ve müttefikleri olan Ruslar ve İranlılar dışındaki herhangi bir tarafa karşı askeri güçle savunacağımızı söylemedik. Onları Suriye muhalefetine veya yeni Suriye hükümetine karşı savunacağımızı asla söylemedik. Aksine onlara, ilişkimizin IŞİD'i yok etmek için geçici, taktiksel ve ortak çıkarlara dayalı bir alışveriş olduğunu söyledik. Yani A B D, P K K, P Y D, S D Y kullandığı diğer terör örgütleri ile aynı tarifeyi uyguladı, kullan, at. Terör örgütü P K K yöneticileri gibi Suriye yapılanması P Y D, Y P G, S D G ve Türkiye'deki siyasi kolu bunun şokunu yaşıyor.
Dolayısıyla yaşadıkları durum Türkler ile Kürtler arasında bir duygusal kırılma değildir. Bu olsa olsa Türkiye'de Türk-Kürt çatışması yaratamayan, her türlü provokasyona rağmen Suriye üzerinden “Terörsüz Türkiye, Terörsüz Bölge” sürecini bozmaya gücü yetmeyen ve en son Suriye'de bölücü amaçlarını bir türlü gerçekleştiremeyen P K K, P Y D, S D G ve P K K, DEM'lilerin hayal kırıklığıdır.